Herkese merhaba arkadaşlar. Atakan bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games ve yanımda benim eski karakterim var. Aslında onu tanımıyorum. Ama eski karakterim, onu çok oynardım eskiden. Eski kanalım demiş sadece. Ama kimse yok. Alayım, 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 alayım. Şöyle. Şimdi dur. Tamam, şunu şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Tamam. Şu kızı kovalayacağız. Hanımefendi kusura bakmayın ama siz dövmek zorunda çünkü düşmansınız ve ben her düşman acaba, kusura bakmayın. Siz ama çok güzeldi. Instagram'ıma eklerseniz mutlu olurdum ama muhtemelen beni tanımıyorsunuz. Ben sizi tanımıyorum zaten. Canınız cehenneme. Aslında oyundaki canınız cehenneme. Oyundaki de cennete güzel. Ne aldın lan? Bir şey var mı üstünde? Bu ne? Aa, öbür dünyaya herhalde bu de. Bu çalışıyor mu? Çalışmaz ki ya. Hay içine. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır dur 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 dur. Dur. Dur lan dur. Aa. Video kapandı mı acaba ya? Ya ama kaçırdı bu. Bok vardı yeri video. Ya ama kız gitti ya. Buradaymış. Dur ağzına aç. Abi dur. Abi ben seni kovaladım. Ben seni kovaladım. Ben seni kovaladım. Sen de kovalama o zaman. Dur dur dur. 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 Gel bir dur. Aptal şort uyurusu yüzünden kaybettim. Gerçekten aptal şort uyurusu yüzünden kaybettim. Aptal şort uyurusu yüzünden kaybettim. Cidden yüzünden kaybettim. Bir tur daha gireceğim. Ama o aptal şort uyurusu gel bunu öldürmüştüm ya. Ya öf. Kapatabiliyor muyuz acaba onu ya? Kapatacağım ya. Ya görmüyorum. O yüzden kaybettik. Ya aman. İyi oynuyordum ama. Ama öldürdünüz gördünüz. Sen gördün, sen gördün. Geri gidebilsek. Taş kılıç almayacağım ya. Şunu alayım. Taş kılıç alacağım bir de. Dur be. Oha. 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 Arkadaşlar. Diamond. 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 Oha kaç kaç kaç. Diamond zırhım var şu an. Şu kardeşi öldüreceğiz. Abi diamond zırhım var. O kadar kolay kolay ölmez zaten. Bir zahmet ölmeyeyim. Merhaba abi, geber. Tamam. Artık onu biraz çözdüm. İyi oynamaya başladım. Şunu arkadan adam yakalanmaması lazım. Kaçayım hemen şuradan, evet. Ama bir şey önceki soru saymazsak bu durdu, bir tane kilim var. Yani çok kötü değil. Bok gibi değil. He. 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 Bunu gördü, bunu gebertecek. Kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Hop biri kovalıyor. Şu beni kovalan biri var. Abi bokunu yiyeyim. Sordum. Bir soru bilmeyeceksiniz. Dur ben de envanter ayıklamam lazım. Tamam. Şimdi sokakta kavga çıktı. Şu an sokakta kavga var. Siz gelip birbirinizi yiyin, ben sonra ayağınızı yaşadım, tamam. Kaçma lan benden, gel lan buraya. Şimdi kaçamazsın lan müsüz. Kaçma lan. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel ya bir vuramıyoruz da. O kişi yaramaz lan. Gel lan buraya, ben de kaçıyorum. Ağzını sıçayım, ağzını sıçayım, dur. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Dur, dur, kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçmaya devam ediyorum, kaçmaya devam ediyorum, kaçmaya devam ediyorum. Normal kaçmayacaktım, ben ağzına sıçacaktım ama insan kalıyor, olabiliyor biraz. Şeyimi kullanmam lazım bu arada. Bu yemek şeylerini yiyeyim. Yanımı fullleyeyim. Şu an iyice karıştı. Öyle atamayacağım. Lan aynı şey mi attım? Ben bir ata sanıyordum, atmıyorum ben. Kaç dakika abi? Kaç dakika böyle devam edecek bu şey? İyiymiş. Tamam abi, iyiymiş. Ben şunu ağzına sıçacağım o zaman. Taktım ben ona kafayı bir kere, o ben o ölecek, o ölecek. Şimdi bak şu an iyi, evet. Dur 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 dur. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Dur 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 dur. Dur dur dur. Ağzına sıçayım adam senin. Dur dur dur, kaçacağım, kaçacağım. Şu can fırlasın, can fırlasın, can fırlasın, can. Öldük. Ama iyi oynadı arkadaşlar. 2 kill aldım. Daha sonra kazanmak daha iyi olabilirdi neyse ama o geldi artık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir türlü oynamayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir namussuz beni öldürdü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çok coşuyor ha. Çok mutludur. Huh.